Öğün,
Baba ağzına sıçtığım elimde kalacak elimde.
öğünü hazırla oğlum.
Bak.
Kapatıyoruz.
Bak.
Çabuk.
Kaç iğrenç. Ağzına sıçtığım hangisi bu suratına geliyor?
Öğün,
Bokumu yiyesice.
öğün hazırla.
Geldiğin gibi siktir git.
Öğün hazırla.
Paran mı yok? Param yok. Ha, ne geliyor buraya? Ne geliyor?
Öğün hazırla. Çabuk.
Ağzına sıçarım senin iyice. Çığlığından çıktım bokumu yiyecek bir insan kendine gelirsin ikimiz de. Kaç oradan ağzının içine çatır çatır sıçarım kaç.
Öğün. Öğün hazırla.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Çabuk. Oğlum adam akıllı hazırla işte güzelce yarışmanı o zaman kapatıyoruz.
Sıçtım. Gel sıçtım gel, gel.
Çabuk çabuk.
Gel. Ağzına sıçtım şimdi iyice.
İyi kapatıyoruz o zaman. Vallahi kapatırım.
Bakayım, bakayım, bak, bak.
Kapatırım oğlum. Tamam dur kendim alacağım kendim alacağım dur.
Bokumu ye kendine de alma. Bokumu sıçtığımı ye. Bak bak. Bak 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 bak. Ne yaptın sana ağzına sıçtım benim balım. Öyle şeyden kaç kaç ağzının içine çatır çatır sıçarım biliyor musun?